Silah sesleri susmuyor. Gece gündüz devam ediyor. Bazen de silah sesleri susardı. Siperlerimize çekilip sigaralarımızı içerdik, mektuplarımızı okurduk. Bana Berivan yazardı mektup çocuklar.
İnsan kime mektup yazar? Kime olacak tabii, sevgilisine. Ya gelsenize!
Rauf kalk artık.
Gelmeyeceğim, okumayacağım. Okumayacaksan ne yapacaksın ya? Babamın arkadaşı var. Marangoz. Orada çalışacağım.
Kızım hoş geldin.
Aşık nasıl olunur? Heyecanlanırsın. Heyecanlandım. Senin sıfatına sıçayım, bu ne hal? Gülersin. Güldüm. Nefes alamazsın. Sanki bir ağzını tutmuş gibi olursun. Nefes almazsan ama ölürüm. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bana yazma alırsın. Pembe çiçekli olsun ama.
Sen pembe renk gördün.
Gördüm.
Nasıl bir renk?
Pembe nasıl olacak pembe renk?
Eğer pembe rengi bulursam sana bana aşık olurmuş. Ana.
He.
Pembe ne renk?
Pembe pembedir.
Ben pembe çiçekli yazma alacaktım.
Çocukluk, şımarıklık
Dolabı, vay dolabı.
istemiyorum.
Donmuşsun sen. Gel bakayım buraya. Niye geldin yürüyerek?
Azat seviyoruz da.